Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. bir Haziran yedi Haziran iki bin yirmi haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. Sevgili balıklar, bu hafta geçmişle ilgili bazı konulara daha fazla takıntılı olabileceksiniz ve bunlar oldukça fazla şekilde kafanızı karıştırabilecek. Bu yüzden bu takıntılardan kurtulmanız gereken veya sorunlar varsa, problemler varsa bunları çözüme kavuşturmanız gereken bir hafta sizleri bekliyor olacak. Bu hafta çevrenizdeki olan insanlara daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Sizlere yaklaşımları, konuşmaları veya arkanızdan çevrilen işlere çok daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanların size yalan söylemesine izin vermemeniz ve sizin de onlara yalan söylememeniz gereken bir hafta sizleri bekliyor olacak. İyi niyetle söylemiş olduğunuz bir yalan şimdilik durumu kurtarsa da bu süreç içerisinde ileride sizleri daha zor bir durum içerisine sokabilir. Bu yüzden bu hafta içerisinde vermiş olduğunuz sözleri veya karşınızdaki insanların mutlu olması için söylemiş olduğunuz pembe yalanlardan tamamen vazgeçmeniz gereken bir hafta sizleri bekliyor olacak. Maddi anlamda ve manevi anlamda oldukça iyi bir dönemdesiniz. Bir ev almak istiyorsanız bunlar için bazı adımlar atabilirsiniz veya evinizdeki mobilyalarınızı değiştirmek istiyorsanız veya evinizde bir takım tadilatlar yapmak, yaptırmak istiyorsanız bunlar için yoğun bir süreç sizleri bekliyor olacak. Ancak çalışmalarınızın ödüllerini alabileceğiniz bir hafta olacak. Bu yüzden çok daha statünüzü, kariyerinizle ilgili değişiklikler yapmak isteyebileceğiniz veya bir takım teklifler varsa hayatınızda bunları değerlendirmek isteyebileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor olacak.